Kıymetli öğrenciler, bugün sizlerle büyük ünlü uyumu konusunu işleyeceğiz inşallah. Türkçe bir kelimenin birinci hecesinde kalın bir ünlü bulunuyorsa diğer hecelerdeki ünlülerde kalın, ince bir ünlü bulunuyorsa diğer hecelerdeki ünlüler de ince olur. Bu kurala büyük ünlü uyumu denir çocuklar. Yalnız çocuklar, yabancı ve birleşik kelimelerde büyük ünlü uyumu aranmaz çocuklar. Bir daha tekrar ediyorum. Yabancı ve birleşik kelimelerde büyük ünlü uyumu aranmaz. Örneğin Beşiktaş, bilgisayar çocuklar. Bunlar birleşik sözcük olduğundan dolayı bunlarda büyük ünlü uyumu aranmaz. Adisyon, adapte çocuklar yabancı sözcük olduğundan dolayı çocuklar, dilimize yabancı dillerden giren sözcükler olduğundan dolayı çocuklar bu sözcüklerde büyük ünlü uyumu aranmaz çocuklar. Örneklerimize geçelim çocuklar. Örneklerden önce çocuklar ilk önce kalın ünlüler, ince ünlüler çocuklar hatırlayalım. Kalın ünlüler çocuklar A, I, O, U. İnce ünlüler E, I, Ö, Ü'dür çocuklar. Devam edelim inşallah. Ee, sözcüğümüz çiçekler çocuklar bakın. İnce ünlüyle başlamış, ince ünlüyle devam etmiş, ince ünlüyle bitmiş çocuklar. O zaman demek ki bu sözcüğümüz büyük ünlü uyumuna uyar çocuklar. Onları kalın ünlüyle başlamış, kalın ünlüyle devam etmiş e, ve kalın ünlüyle bitmiş çocuklar. Yine o zaman bu sözcüğümüz büyük ünlü uyumuna uyar çocuklar. Devam edelim inşallah. Kenarındaki sözcüğüne bakalım çocuklar. İnce ünlüyle başlamış, kalın ünlüyle devam etmiş, kalın ünlüyle devam etmiş, kalın ünlüyle devam etmiş, ince ünlüyle bitmiş çocuklar. Kesinlikle büyük ünlü uyumuna uymaz çocuklar. Kamyonet çocuklar. Kalın ünlüyle başlamış, kalın ünlüyle devam etmiş, ince ünlüyle bitmiş çocuklar. Yine büyük ünlü uyumuna uymaz çocuklar. Devam edelim inşallah. Uçlarına kalın ünlüyle başlamış, kalın ünlüyle devam etmiş, kalın ünlüyle devam etmiş, kalın ünlüyle bitmiş çocuklar. Büyük ünlü uyumuna uyar çocuklar. Devam edelim inşallah. Evet. Gazete kalın ünlüyle başlamış, ince ünlüyle devam etmiş, ince ünlüyle bitmiş çocuklar. Kesinlikle uyumaz çocuklar. Mendil ince ünlüyle başlamış, ince ünlüyle bitmiş, uyar çocuklar.
Böyle ince ünlüyle başlamış, ince ünlüyle bitmiş, kesinlikle uyar çocuklar. Devam edelim. Padişah çocuklar. Kalın ünlüyle başlamış, ince ünlüyle devam etmiş, kalın ünlüyle bitmiş çocuklar. Uymaz. Cetvel ince ünlüyle başlamış, ince ünlüyle bitmiş, büyük ünlü uyumuna uyar çocuklar. Kolay gelsin.